Arkadaşlar, irmik helvamız çok kolay. Helva yapmayı bilmeyenlerin bile rahatlıkla yapabileceği bir malzeme. Malzemelerimiz bir kase su, bir kase irmik, bir kase şeker. Ve bu yağ hepsini kullanmayacağım. Bir bardak yağ var ama ben hepsini kullanmayacağım. dört beş kaşığını falan kullanacağım. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. İrmik ne kadarsa, mesela bir kase irmikse mutlaka suda, su ve şekerde bir kase olmalı. Eğer irmiğimiz bir bardaksa su ve şekerimiz de bir bardak olmalı. Yani hep birebir ölçülerde olmalı. İrmiğimiz iki bardaksa su ve şekerimiz de iki bardak olmalı. Yani bunu gözden kaçırmamayalım. Yani hepsi birebir ölçülerde olmalı. Biri az, biri çok değil. Ama şekeri eğer çok şekerli seviyorsanız şeker birebir ölçüde olsun. Eğer az şekerli seviyorsanız kasemde bir iki parmak az kullanabilirsiniz. Öncelikle su soğuk olacak, sıcak su olmayacak. Kasede suyumuzu ve şekerimizi eritelim. Yani bunu önceden ikisini eritiyoruz, karıştırarak eriteceğiz. Oo, görüntü burada çok bulanmış ya. Bunu karıştırarak eritiyoruz. Hani biraz zor eriyor tabii haliyle, biraz sıkıntılı. Yani size şey olmasın diye ben biraz erittim onu. Çekim arasında erittim. Şimdi tenceremize dört beş kaşık yağ koyuyorum. Biz e, katı yağ sevmiyoruz. Margarin ve tereyağı gibi. Sıvı yağ kullanıyorum ben. Yani biraz da benim rahatsızlığımdan dolayı margarin ve tereyağı genelde evde pek kullanmıyoruz. Altı harlı ateş ocağımın. Bir kase irmiğimizi döküyorum. Ve altın rengi alana kadar, altın sarısı rengi alana kadar kavuruyorum. Şu günlerde altında fazla görmüyoruz ama bu pahalılıkta altın fiyatları da uçtu gitti.
Yani hatırladığınız kadarıyla altın rengine gelene kadar, sapsarı olana kadar bunu karıştır, karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Yalnız dikkatli olun, altı çabuk yanabiliyor. Kahverengi bir renk almasın. Biraz yukarıdan çektim kamerayı, biraz yukarıya kaldırdım çünkü ısı, ısı vermeye başladı. Bayağı bir sıcaklık vermeye başladı. Hızlı hızlı kavurmak gerekiyor. İrmik helvası yapmak, pilav yapmak gibi, yani pirinç pilavı yapmak gibi. Ne kadar güzel kavurursanız o kadar güzel oluyor. Tane tane oluyor. Ama dikkat etmek gerekiyor. Yakmamak gerekiyor. Çünkü çabuk yanabiliyor. Sürekli alttan üstten doğru karıştırmak gerekiyor. Arkadaşlar uzun sürede kavrulduğu için sürekli çekim arkasında sürekli karıştırıp öyle getiriyorum. Pilavımızın bayağı rengi dönmeye başladı. Pilavımızın <laughs> diyorum, aklım pilava gitti. İrmiğimizin. Bak. Yaşlılık işte. Arkadaşlar kapağını kapatmayacağım. Kapağını neden böyle kapatıyorum? Şerbetini, pilavın, hala pilav diyorum ya ben. İrmiğimizin rengi döndü. Suyumuzu karıştırıyorum tekrardan içinde çünkü erimemiş şeker var. Kenarından döküyorum. Neden böyle döktüğümü de söyleyeyim. Birdenbire aşırı sıcak bir buhar veriyor ve bu yanabilirsiniz. Sakın böyle hani kapağı açıkken dökmeyin. Çok kötü bir sıcaklık veriyor. Buhar veriyor. O yüzden de ilk kez falan yapıyorsanız böyle yarım kapakta dökün. O sıcaklığı alsın. Böyle çorba gibi çok sıvı bir şekilde oluyor. Burası sakın hani şey yapmayın, aldanmayın. Bu çekiyor. Suyunu çekiyor. Hani böyle az birkaç kere şöyle karıştırıyoruz. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Suyunu çekmesini bekliyoruz. Suyunu çekti. İşte bu şekilde bak. Bu koyulukta olacak. Şimdi ben bunu demlenmeye bırakıyorum. Altını kapatacağım. Demlenmeye bırakacağım.
Arkadaşlar pilavımız, ay helvamız pişti. Ve gördüğünüz üzere güzel tane tane. Arkadaşlar abone değilsiniz, abone olmayı, abone ol butonu yanındaki zil sesine tıklayarak da bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.